Sevgili Pusula Çağlayan takipçileri, içeriğime hoş geldiniz. Sizin için mutfakta kolaylık sağlayacak yine güzel pratik aparatlar buldum. Bunları sizlerle paylaşayım istiyorum. Değerli takipçiler, şöyle bir muz dilimleyici var. Eskiden işportacıların sattığı şöyle bir limon şey yapmak için, suyunu kolaylaştırıp çıkarıp saklamak için bu sefer kapaklısı dizayn edilmiş. Bir de ceviz, fındık ve kabuklu bademi kırabilecek şöyle haznesi olan, içerisinde böyle ayar mekanizması olan şöyle pratik görseli bir ceviz, badem ve fındık kıracağı değerli takipçiler. Şöyle kameramızı biraz aşağıya eğelim. Bunların yapmış olduğu işlemleri birlikte bir bakalım değerli takipçilerim. Şimdi öncelikle kolay olsun diye şu limondan başlayalım. Şunu yakından göstereyim. Kapağı da var burada değerli takipçiler. Saklarken kolay olsun diye. Şuradan bıçakla limonun üstünü biraz kesip aldıktan sonra bunu bastırarak böyle çevirerek değerli takipçiler limonun içerisine iyice oturtturun. Gördüğünüz gibi su hemen geldi bile. Sıkacağım diye hiç uğraşmayacaksınız. Hem limonunuzu kolay saklayacaksınız hem de sonrasında bu kapağını açıyorsunuz böyle değerli takipçiler. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra işiniz bittiğinde bu kapağı tekrar kapatıp bu şekilde saklama şansınız var. Bu limon aparatı. Bir de muz dilimleyici var. Yani bunun için aparata gerek var mı diyen olabilir. Yani ben görselliğe dikkat eden, böyle sunumda görsel zevki olan takipçilerim için bunu da tanıtma gereği duydum. Muzu bu şekilde soyduktan sonra değerli takipçiler şöyle servis edeceğiniz tabağa koyuyorsunuz. Şöyle muzun üzerine getiriyorsunuz. Bu şekilde baskıyı uyguladığınız zaman gördüğünüz gibi muzumuzu dilimlemiş oluyoruz. Buradaki amaç muzları eşit dilimlere ayırmak.
Paralel bir şekilde aynı kalınlıkta muzunuzu dilimliyor. Değerli takipçilerim, şimdi şeye gelecek olursak bunları şöyle bir kenara koyalım. Şimdiye kadar bu gösterdiklerim tabii ki çok pratik, basit şeylerdi. Ben bu ceviz kıracağından çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Bayağı bir iş kolaylıyor. Şimdi bu hazneyi cevizle dolduruyorsunuz. Cevizi koymadan önce bu cevizin araya gireceği boşluğu buradan, şu vidadan ayarlıyorsunuz değerli takipçiler. Sonrasında hazneyi dolduruyorsunuz ve yanındaki şu koldan çevirerek bu şekilde aşağıya cevizleriniz düşüyor. Gördüğünüz gibi cevizlerinizi artık sadece içine ayıklamanız kalıyor. Çapı farklı olanlar olduğu için biraz daha irilere göre ayarlamıştım. Onlar düştü. Ama ayarlamak kolay. Tekrar tekrar içine atabilirsiniz şöyle biraz sıkıştırıp. Evet, gördüğünüz gibi komple cevizleri böyle kırıp kırıp aşağıya atıyor. Yan yana kabuklardan dolayı böyle şey yapıyor. Çok sıktığımız için araya giremiyorlar.
Evet. Farklı boyutlarda olduğu için cevizler. Kırılmayanları tekrar tekrar atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde düşürüyor. Ben de sizinle beraber ilk defa kullandığım için daha önceden ayarlarını kontrol etmedim. Dolayısıyla birlikte test etmiş olduk. Gördüğünüz gibi bütün cevizlerimiz çekiç yardımı almadan kolaylıkla böyle kırılabiliyor değerli takipçiler. İçlerini kolaylıkla ayıklayabiliyorsunuz. Yani iş görüyor, pratik. Şimdi de kabuklu fındık test edelim değerli takipçiler. Evet, değerli takipçiler, gördüğünüz gibi fındıklarımızı da içlerini çıkarttık. Çok kolay bir şekilde. Fiyatını soracak olursanız bu ceviz, badem, fındık kabuklu kıracak olan bu aparatın fiyatı 55 lirayla 65 lira arası internette değişik fiyatlarda bulabilirsiniz. Bu limon için kullandığımız bu aparatta böyle 5 tanesi, tanesi 3 liraya satılıyor. Bunlar da çok büyük paralar değil. Şu da 5 lira 6 lira normalde. İşte kargo parasını size ödettirirlerse 15 lira. Ücretsiz kargo olursanız. Çok pratik basit şeyler. Değerli takipçiler. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. Değerli takipçiler, bu tür pratik böyle mutfak aparatları denk geldikçe yine bilgilerini, işi kolaylaştıracak şeyleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. İçeriğimizi beğendiyseniz sevgili takipçilerim, beğeni like'larınızla like atmayı unutmayın. Beğeni like'larınızla bizim enerjimizi yükseltin. Trend olmamıza yardımcı olun. Ayrıca abone olmayan takipçilerimiz aboneliğini gerçekleştirsin. Değerli takipçilerim, çevresine, eşine, dostuna, arkadaşına abone olması için öneride bulunsun. Sizler için bu büyük aileye hizmet etmek onur. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Bugüne kadar destek veren tüm takipçilerime de saygılarımı sunuyorum. Sizlerin sayesinde kanalımız büyümeye devam ediyor. Çok az bir şey kaldı. 3000 takipçiye ulaşmak üzereyiz. Değerli takipçiler, Sizlerin enerjisi ve desteğiyle güzel içerikler üretmeye devam edeceğim. Dolayısıyla sizlerin bize vereceği destek, abone olmanız, gerçek kişilerin abone oluyor olması YouTube kanalı olarak bizleri daha güçlü hale getiriyor. Biz de güzel araştırmalar ve içerikler üretmeye sizler için devam edeceğiz. Sizlerle birlikte ben de öğreniyorum. Bildiğim tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Bildiklerimi sizlere öğretip paylaşmaya çalışıyorum. Birçok yeni çıkan gelişmeleri de birlikte takip ediyoruz. Ben de sizlerle beraber çok şey öğrendim bugüne kadar. Sonuçta kanalımız öğretici, güzel bir kanal. Bu kanalda hep beraber kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Bu sağlık sorunlarının olduğu tüm dünyada evde kaldığımız bu günlerde sıkılmadığınızı, sizleri sıkmadığımı umuyorum. Dolayısıyla eğlenceli ve bilgili içerikler çekmeye çalışıyorum. Bu evde kaldığımız günlerde can sıkıntınızı da giderelim diye hem de evde faydalı işler yapacak bilgileri sizlerle, tarifleri paylaşmaya çalışıyoruz. Sevgiyle kalın, sağlıklı günlerde kalın. Hoşça kalın Pusula Çağlayan takipçileri.